Merhaba arkadaşlar. Bugün yine yufka yapıyoruz. Yufkamızın ikinci günündeyiz. Bugün kız kardeşim Neriman'a yapıyoruz. Kahvaltı için yine mayalı yapıyoruz. Bu şekilde sonlarına doğru geldik.
Bizim eve verin de gelin mi?
Lavaş ekmeğimiz. Bir nevi lavaş gibi bir ekmek. Çok güzel oluyor. Şimdi tereyağıyla da yağlıyorlar bu şekilde. Kahvaltıya sıcak sıcak yiyeceğiz inşallah.
Şeyde bir gider alırsınız ya artık. Biz kaldırırız.
Şey, bağırınca o çıkar. Dur ben arayayım ha şimdi şuradan da.
Şu yana.
Çekti mi?
Çekeyim.
Seni göremiyor. Sen saklanmışsın oraya Hayriye.
Buraya sesin şeyi çıkıyor. Aldığına bir şey demiyor. Yoğurt koyuyor.
Kızardı, yok.
Yok, ben sütüne koyuyorum. Eğer süt evde olmazsa maden suyu koyuyorum. Maden suyu da çok güzel yapıyor. Yumuşacık yapıyor.
Ne?
Ekmek kızartmaya.
Yoğurdudan yap da bak.
Ayran gibi yapıp sürüyor.
Koyulacak biraz.
Koyu mu olacak?
Varsa sütü de koyabilirsin yani içine.
He.
Suyun yerine. Çok ayran gibi değil, koyu.
Bilmiyorum, onu hiç denemedim.
Süreceksin yine karbonatı, yumurtası.
Onu hiç denemedim. Hiç de duymadıydım şimdiye kadar.
Aralarından mı sürüyorsun Emine abla?
Ekmeği açıyorsun zaten.
He, tamam.
Sürüyorsun komple.
Yufka ekmekçilerin kahvaltısı. Bizim köye yufka ekmek yapmaya gelmek isterseniz kahvaltınız böyle.
Nermin nerede?
Buyurun gelin. Ekmek yapmasanız da gelin, bekleriz. Bunlar da yağlandı sıcacık. Oo. Nasıl güzel, sımsıcak. Vallahi ekmek gitmenin en güzel hali. Mayalıyı seviyorum.
Demet ablam hoş geldin. Yer açar mısın? Kameracı.
Yerine geçti şundan.
Otur da şöyle, otur şöyle. Kameracı, burayı çek burayı.
Bugün de ıspanaklı, Çorum'un yöresel ıspanaklısı pide gibi çok güzel oluyor. İç harcını istediğiniz gibi hazırlayın. Kıyma da koyabilirsiniz kavrulmuş. Böyle incecik, mis gibi oluyor. Bazı yerlerde bükme diyorlar da biz bunlara yanış diyoruz. Yanış diyorlar. Atalarımız öyle demiş. Biz de öyle devam ettiriyoruz. Yanış. Yöresel adı yanış. Oklava alabilir miyim kızlar? Şunu koysun.
Bu şekilde. İster ayranla ister çayla tüketebilirsiniz. İsteyen tereyağında yağlayabilir.
Poşet getir, poşet alsam Ayşe var mı evde?
Ispanaklı. Ispanaklı yanır. Sıcak.
Poşet var mı evde?
Vardır. Ha, paylaşalım ikimiz hadi. Kardeş payı olsun.
Ne isteyeceğim?
Melek.
Yakala Melek geliyor. Dur elim dolu. Oraya aç. Tamam yeter. Sana bakayım diye mayalayı yaptım. Ne yapıyorsun bacım koca demirine? Çekil oradan.
Gerçekten yandı.
Tövbe estağfurullah, tövbe yarabbim.
Ya Resulallah.
İşler at da yazalım bir yandan. Yok bir de boş işler var ha.